Selam gençler, 8. sınıf asal çarpanlarını ayırma asal sayılarla ilgili 5. soruyu çözeceğiz. Aşağıda verilen 84 santim uzunluğundaki dikdörtgen şeridin ön yüzü sarı, arka yüzü mavi renklidir. Bu şeridin santim cinsinden uzunluğunun asal çarpanlarından birinin uzunluğu kadarlık kısmı sol tarafından, farklı bir asal çarpanı uzunluğu kadarlık kısmı ise sağ tarafından ön yüzün üzerine gelecek şekilde katlandığında şekil 1'deki görünüm elde edilmiştir. Buna göre şekil 1'deki sarı renkli bölgenin alanı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Gençler öncelikle 84'ün asal çarpanları kimler ona bakalım. 2 var, 3 var ve 7 var. Şimdi bunun herhangi birini sağ taraftan herhangi birini sol tarafa yazarak katlama yapacağız. 2, 3 ile başlayayım. 2 buradan, 3 buradan katladığımı düşün. Şimdi eğer 2 buradan 3 buradan eksiliyor, kağıt 5 santim eksiliyor deyip de 84'ten 5'i çıkartırsan hata yaparsın. Çünkü bak bu kağıt buradan geliyor, katlanıyor. Yani 2 burada, 2 de burada 4 santimlik kısmı gidiyor. Benzer şekilde 3 burada, 3 burada 6 santimlik kısmı gidiyor. Yani toplamda kağıdımdan 10 santimlik kısım eksiliyor. Geriye ne kaldı buraya? 74 kaldı. 74 de şu kısa kenarı bana 5 vermişti. 5'i çarpıyorum. 4 kere 5 20, 370 yaptı. C'yi eledim. Pekala, burası 2. Diğer kısmından 7 aldığımı düşünsem 2 2 4 buradan aldım. 7 7 14 buradan aldım. Geriye kaldı 66, 14 4 18, 66 kalıyor. 66 ile de 5'i çarpıyorum. 6 kere 5 30, 330 yaptı. B'yi de eledim. Son ihtimalim kaldı. Bir tarafından 3, bir tarafından 7 katlıyor olabilirim. 3, 3, 6 katladım. 7, 7, 14 katladım. Toplamda 20 santimlik bir eksilme var. Ne kaldı buraya? 64 kaldı. 64 çarpı 5, 4, 5, 20, 320. Adana'yı da eledim. Cevap Denizli gençler.